Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gez Alacar, D W Haber'e hoş geldiniz. İsmailağa Cemaati'nde altı yaşındaki kız çocuğunun istismar edilmesine yönelik tepkiler çığ gibi büyüyor. Olayla ilgili daha önce takipsizlik kararı veren savcı hakkında inceleme başlatıldı. D W Haber başlıyor ama önce günün diğer konu başlıkları var sırada. Sedat Peker'in iddialarında yer alan iki üst düzey kişi bu kez de Milli Emlak dolandırıcılığı davasından çıktı. Peki nedir bu Milli Emlak dolandırıcılığı? Hangi suçlamalar yapılıyor? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin'in gece yarısı yaptığı E Y T'lileri mutlu etmedi açıklama. Peki E Y T'liler ne istiyor? Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını sıklıkla görmezden geliyor. on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Peki AİHM kararlarının uygulanmaması insan haklarını nasıl etkiliyor? altı yaşındaki çocuğun evlendirilip istismar edilmesine yönelik tepkiler çığ gibi büyüyor. İsmailağa Cemaati'ne bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Gümüşel'in kızını altı yaşında imam nikahıyla evlendirmesi protesto ediliyor. iki bin on ikide yapılan şikayetle ilgili takipsizlik kararı veren savcı hakkında da inceleme başlatıldı. Bugün tartışmalara hükümet de dahil oldu. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, annenin babanın failin ceza almasının yetmeyeceğini, cemaat dahil herkesin ifadeye çağrılması gerektiğini belirtti. Tartışmalar sürerken bu haberi yapan gazeteci Timur Soykan ise hedef gösteriliyor.
İsmailağa Cemaati'ne bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı H K G'nin altı yaşında dini nikahla evlendirilip istismara maruz bırakılması olayıyla ilgili Hakimler ve Savcılar Kurulu harekete geçti. Cinsel istismar gerekçesiyle iki bin on iki yılında yapılan şikayetle ilgili kovuşturmaya yer olmadığına karar veren Savcı Hüseyin Erkan Özkurt hakkında inceleme başlatıldı. D W Haber'in ulaştığı kararda mağdurenin yaşının yirmi bir olduğu, ailesinin ve kendisinin rızasıyla karı koca hayatı yaşadığı belirtiliyor. H S K'nın incelemesi için Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın izni gerekiyordu. Bu iznin ardından H S K birinci Dairesince bir müfettiş görevlendirildi. Savcının hukuka aykırı bir şekilde takipsizlik kararı verdiği öne sürülüyor. Mağdur H K G, altı yaşından beri imam nikahıyla evlendirildiği, şüpheli Kadir İstekli tarafından cinsel istismara uğradığı gerekçesiyle şikayette bulunmuştu. H K G şikayet dilekçesinde cinsel ilişkinin kendisine Kadir İstekli tarafından oyun olarak gösterildiğini belirtmişti. Bu istismarın babasının onayıyla gerçekleştiği ve yaşı tuttuktan sonra resmi nikah kıyıldığını anlatmıştı. Yaşının on yedi olduğunu söylemişti ancak soruşturma kapsamında hastaneden alınan raporda kemik yaşının yirmi bir olduğu tespiti yapılmıştı. Soruşturma yaşının yirmi bir olmasından dolayı takipsizlik kararıyla sonuçlandı. Ancak mağdur iki bin yirmi iki yılında verdiği ifadede kemik yaşı testine başkasının sokulduğunu anlattı.
Olayla ilgili Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Şüpheliler yirmi iki Mayıs tarihinde ilk kez hakim karşısına çıkacak. İstismar olayı hem kamuoyunun hem de siyasetin başlıca gündemi olmaya devam ediyor. A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, olayla ilgili mecliste bir araştırma komisyonu kurulacağını açıkladı. Cinsel istismar olayına yönelik farklı kentlerde protesto gösterileri de devam ediyor. Son olarak İzmir'de bir grup İsmailağa cemaatinde yaşanan olaya tepki gösterdi. Hiranur Vakfı'na ait İstanbul Sancaktepe'deki inşaat kaçak olduğu gerekçesiyle Perşembe günü İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından mühürlenmişti. Vakfın internet sitesine de erişilemiyor. Vakfın siteyi kapattığı öne sürüldü. Bu arada skandalı ortaya çıkaran Bir Gün gazetesinden Timur Soykan, Perşembe gününden beri bazı çevreler tarafından hedef gösteriliyor. Timur Soykan tutuklansın diye sosyal medya üzerinden söz konusu çevrelerin yaptığı çağrılara karşılık gazeteciye kamuoyunun geniş bir kesimi destek oldu.
Sedat Peker'in suçladığı isimler arasından iki kişi Milli Emlak davasından çıktı. Bu davanın konusu devlete ait arazilerin satılacağı vaadiyle yapılan dolandırıcılık iddialarını kapsıyor. Ankara'da görülen Milli Emlak davasında doksan dokuz şüpheli yer alıyor. Ve sanıklardan biri eski Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Korkmaz Karaca ve eski Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Serkan Taranoğlu'nu suçlayan bir ifade verdi.
Milli Emlak dolandırıcılığı iddiasına ilişkin davada Ankara'da görülen duruşmada Cumhurbaşkanı Külliyesi'ne uzanan gelişmeler yaşandı. yüz altmış yedi kişinin dolandırıldığı suçlamasıyla açılan davada on bir kamu görevlisi dahil doksan dokuz şüpheli yer alıyor, beş sanık tutuklu yargılanıyor. Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne ait hazine arazilerini sahte tapu düzenleyerek sattıkları öne sürülüyor. Sanıklardan Yavuz Muratoğlu, bir iş insanına hazine arazisi satışı ile ilgili verilen vaatte parayı kendisinin almadığını, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Serkan Taranoğlu'nun aldığını iddia etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne müşteki F F F'yi yönlendiren ben değilim. Müştekileri külliyeye yönlendiren Serkan Taranoğlu'dur. Bu şahıs dinlendiğinde bu hususu doğrulayacaktır. Serkan Taranoğlu benim ofisime geldi. Bu parayı beş milyon altı yüz bin doların tamamını kendisine verdim. Muratoğlu bu olayda adı geçen diğer kişinin de Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Korkmaz Karaca olduğunu ileri sürdü. Ancak buna ilişkin ayrıntı vermedi. Muratoğlu konuyu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bizzat anlattığını da söyledi. İddianamede müşteki iş insanının Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin kütüphanesine götürülerek arazinin işlemleriyle ilgili kendisine belge imzalatıldığı bilgisi yer aldı. İddianameye göre Muratoğlu, Milli Emlak'a ait İzmir Urla'daki bir araziyi satacağı vaadiyle bir iş insanını dolandırmakla suçlanıyor.
Karaca ve Taranoğlu suç örgütü lideri şüphelisi Sedat Peker'in de iddialarında yer almıştı. A K P milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu ve kardeşi eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'na dair rüşvet iddialarında adları geçmişti. Peker'in bu iddialarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Serkan Taranoğlu'nu başdanışmanlık görevinden almıştı. A K P, M K Y K ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcılığı ve Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyeliği yapan Korkmaz Karaca ise sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifa etmişti.
Emeklilikte yaşa takılanların gözü kulağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak düzenlemede. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin'in gece yarısı yaptığı açıklama E Y T'lileri mutlu etmedi. Bu konu sık sık gündemde. Bakana göre E Y T'li toplam bir buçuk milyon kişi var. E Y T'liler ise biz dört buçuk milyonuz diyor. Peki E Y T'liler ne istiyor?
Çalışma günlerini dolduran ancak emekli olabilmek için yaş beklemek zorunda kalanların gözü kulağı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in yapacağı açıklamadaydı. Hükümetin bir seçim vaadi olarak ortaya attığı düzenleme ile ilgili net bir açıklama bekleniyordu.
E Y T meselesi ne olacak? Niye uzadı? Uzamasının, uzamasının birkaç sebebini size söyleyeyim. Bir defa herkesi dinlemek zorundayız. Çünkü meselenin bir boyutu doğrudan doğruya işverenleri ilgilendiriyor. İşveren diyor ki iş tecrübesi ve becerisi gelişmiş adamlar işletmelerde yüzde on beş, yüzde on, en düşüğü yüzde on. Büyük işletmelerde daha fazla. Biz bunları kaybetmek istemeyiz.
Ancak bakanın açıklaması beklentileri karşılamadı. Bilgin, Ocak ayına sarkmayacağını, en kısa sürede meclise getirileceği sözünü verdi. En kapsamlı düzenlemeyi yapacağız dedi.
Arkadaşlarım televizyonun önünden ayrılmaksızın, gözünü kırpmaksızın, kulağını kapatmaksızın beklenti içerisindeydi ama maalesef o beklentimizi karşılayacak bir cevap gelmedi.
E Y T düzenlemesinde normal şartlarda bir yaş sınırı düşünülmüyordu. Ancak son günlerde basında yer alan haberlere göre iktidar kadınlar için kırk sekiz elli yaş, erkekler içinse elli elli iki yaş sınırı üzerinde duruyor.
Kadınlarda kırk sekiz elli yaş e, şartının getirilebilme ihtimalinin e, orada en azından dile gelip de hayır böyle bir şey yok ya da işte evet biz şöyle şöyle çalışıyoruz açıklamalarını duymak istedik. Bu yaş haddi Çalışma Bakanımızın ilk çalışma yapıyoruz diye teknik konular olarak basına yansıtılan yine nabız yoklamasındaki ilk kalemlerden biri. Demek ki diyoruz bu yaş sınırlamasından acaba vazgeçilmedi de bizi emeklilikte yeniden yaşa takılanlar olarak ismimize yeni bir Y harfi mi koyacaklar?
Onun merakını taşıyoruz kaygısıyla birlikte.
Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, E Y T'li toplam bir buçuk milyon kişi olduğunu söylemişti. E Y T'lilerse biz dört buçuk milyonuz diyor.
Yasa çıkar çıkmaz bir buçuk milyon kişinin faydalanacağı, hemen emekli olacağı varsayılıyor. E, bu da e, yıllık e, yaklaşık yüz milyar civarında bir maliyete tekabül ediyor. Tabii ciddi büyüktür ama e, olması gereken e, işlemler arasındadır bence. Başka e, alanlardan bu alana kaynak transferi yapılabilir, yapılmalıdır da. E, çünkü e, geniş bir e, halk kitlesi, E Y T'liler bunu hararetle bekliyorlar.
E Y T'liler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe giren kadınlarda yirmi yıl ve beş bin prim gününü, erkeklerde ise yirmi beş yıl beş bin prim gününü dolduranların koşulsuz emekli olmasını istiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on dokuz yılında E Y T için ülke ekonomisini çökertmeye dönük bir adım, seçimi kaybedecek bile olsak ben bu işte yokum demişti.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları temel hak ve özgürlükler açısından hayati öneme sahip. Türkiye'den A İ H M'e çok sayıda dava taşınıyor. Ancak Türkiye bir süredir A İ H M kararlarını görmezden geliyor. on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Peki Türkiye'nin A İ H M kararlarını görmezden gelmesi insan hakları tablosunu nasıl etkiliyor?
Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bin dokuz yüz elli dörtten bu yana taraf. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ise sözleşmenin denetim organı olarak biliniyor. A İ H M kararları sözleşmeye taraf olan ülkelerde insan haklarının tesisinde önemli rol oynuyor. Ayrıca taraf devlet için bağlayıcı. Ancak Türkiye son yıllarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını görmezden geliyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kesin kararlarının uygulanmaması meselesinin elbette ki ülke üzerinde, e, yargı sistemi üzerinde ve bireyler üzerinde bazı çarpan etkileri olur.
Eğer iç hukuktaki bir kanunla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çatışırsa, uluslararası sözleşmenin uygulanması gerekiyor. Anayasanın doksanıncı maddesi de bunu güvence altına alıyor.
Bu madde şu anda uygulanmıyor. Aslında anayasanın şu anda yürürlükte olan bir maddesi ve insan hakları konusunda temel madde olması gereken bir madde. Eğer bu siyasal iradenin arkasında durması ve yargının da uygulaması halinde e, Türkiye'yi hemen bir iki ay içerisinde e, Finlandiya seviyesinde, Hollanda seviyesinde insan haklarına dönüştürebilecek bir madde.
Anayasa hukukçusu Serkan Köybaşı'ya göre anayasadaki bu maddenin göz ardı edilmesinin en büyük nedeni yargı bağımsızlığının kalmaması.
Buna bağlı olarak da Türkiye'de insan hakları ihlalleri hala var olmaya devam ediyor.
Kesin yargı kararlarının uygulanmaması sisteme güven kaybına neden oluyor.
Neye karşı güven kaybı? Kolluğa karşı güven kaybı, yargı mensuplarına, idareye karşı güven kaybı. Sisteme ne kadar güven duyarsanız, e, yargı organlarına verecekleri kararlara ne kadar güven duyarsanız aslında o kadar bir e, demokratik yapı içerisinde e, birbirine saygılı, insan haklarına saygılı, hukukun üstünlüğüne saygılı bir e, çerçeve geliştirmiş olursunuz.
İş insanı Osman Kavala'yla H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında verilen ihlal kararlarının uygulanmaması gündem yaratmıştı. AİHM'in insan hakları alanında Türkiye aleyhine verdiği başka kararlar da bulunuyor.
Siyasi meselelerle alakalı verilen kararlarla sınırlı değil aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar. İçerisindeki tespitlerle, örneğin tutuklamayla alakalı, işkence kötü muamele yasayla alakalı, toplantı gösteri yürüyüşüyle alakalı, ifade özgürlüğüyle alakalı tespitler aslında e, ülkedeki e, çeşitli yargılamalara konu olmuş olan, çeşitli vakalar içerisinde kendini bulmuş olan direkt bireyleri etkileyen tespitler içeriyor.
Hukukçular Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanmadığı sürece Türkiye'nin insan hakları karnesinin düzelmeyeceği konusunda uyarıyor.
Ve Deutsche Welle stüdyolarından sunduğumuz yayının sonuna geldik. D W Haber'i bu hafta burada noktalıyoruz. Hafta başında yeniden sizlerle olacağız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.